Evet arkadaşlar, Asel'e sorular soracağım. Soruları bilemezse balon patlayacak. Evet Asel, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Başlıyoruz. Balonu şişirmeye başlıyorum ve sorularımı sormaya başlıyorum. Süt hangi renk?
Beyaz.
Annenin adı ne?
Ebru.
Bir elinde kaç parmak var?
Beş.
Hangi mevsimde kar yağar? Hangi mevsimde kar yağar?
Sonbahar.
Hayır. Evet. Güneş sıcak mı soğuk mu?
Sıcak.
Ağaç ne renk?
Kahverengi yeşil.
Ayakkabıyı neremize giyeriz? Balonu görelim, balonu görelim Asel.
Ayağımıza.
Balonu göremiyoruz. Durdum. Evet. Ee, evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Dört.
Tamam. Yağmur yağınca ne kullanırız?
Şemsiye.
Tamam. Ee, kedi mi uçar kuş mu?
Kedi.
Kedi mi uçar kuş mu?
Uçan kuş.
Kedi mi uçar?
Ana. Düşürdüm anne.
De, tut balonu göster bize. Kedi mi uçar kuş mu Asel?
Uçan kuş.
Hayır, kend... kendine tut. Kendine doğru biraz tut. Görelim. Asel, yan tarafı yan tarafına doğru tut.
Korkuyorum anne.
Biraz daha geriye çek. Kedi mi uçar kuş mu?
Uçan kuş.
Hayır. Kedi mi uçar kuş mu?
Kedi.
Kedi mi uçar kuş mu? Hadi cevapla, balon patlıyor. Kedi mi uçar kuş mu?
Uçan kuş. Uçan kuş.
<laughs>